Levent, bir su getirebilir misin?
Ölmedim mi hala?
Ölmedin. Abin seni kurtardı. Artık onu affedebilirsin.
Savaş affetsin. Kardeşine hala borcu var.
Savaş, yalvarırım. Bitsin artık şu öfken.
Benim öfkem ölene kadar bitmeyecek.
Kıvanç'a da Aylin'e de yapmadığını bırakmadın. Ama onlar ne yaptı? Senin hayatını kurtardı. Bu iş de burada bitti.
Anlamıyorsun. Hem de hiç anlamıyorsun değil mi? Ben bitti desem de bitmez artık. Oyunun kuralları değişti. Yeni el dağıtıldı. Büyükler oyuna girdi, görmüyor musun?
Günaydın gencolar.
Hayırdır?
Nasıl hayırdır? Artık bir takım olduğumuza göre okula beraber gideriz diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün kardeşim. E acıkmışsındır da. Atıştır bir şeyler.
Ya ben dün gece hiç uyuyamadım. Sabaha kadar Aylin'le tilkinin gücü ne acaba diye düşündüm. Ve bak, baştan söylüyorum. Eğer benim gücümden havalı bir şeyse o tilki denen herifin gücü net arıza çıkartırım.
Kıvanç görünmez olabiliyor kardeşim.
Hadi be. Aylin?
Aylin'in durumu biraz daha farklı. Kendi gözlerinle gör istersen.
Kız bildiğin trafoymuş be.
Ya. Ona göre dikkat et. Tek hamlede küle çevirir seni. Ee, madem artık aramızda bir sır kalmayacak, bilmen gereken bir şey daha var.
Söyle.
Kıvanç'la Aylin kardeş değiller. Her şey bir kurmaca. Yani anlayacağın ortada aile falan da yok.
Bak işte bu bomba haber.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.